Betgram'a arkadaşını getir, hem sen hem arkadaşın puan kazansın. Arkadaşını getirerek hem puan kazanın hem de bu puanları Gramshop kısmında rahatça harcayın. Arkadaşınızın ilk yatırımıyla kazandığı puandan sonra hesabınıza 20.000 gram puan tanımlanmaktadır. Ayrıca getirdiğiniz arkadaşınıza da kazandığı ilk puandan sonra 7500 gram puan hesabında. Ve bitmedi. Arkadaşınızın her kazandığı puandan %10'luk kadar da sizlerin hesabına tanımlanmaktadır. Gramshop'ta güzel ürünlerin ve bonusların tadını çıkarın. Detaylar Betgram'da sizleri bekliyor. Betgram.